Cuma akşamı yetişebildin mi bari eve?
Yetiştim.
Hı. O yağmurda fırlayıp gittiğine değdi yani. Can'ın da düştüğünü senden sonra öğrendim. Araba bozuldu. İstanbul. Yağmur yağıyor. Bir de cuma trafiğinde taksi bulmak. Artık gerisini hayal gücüne bırakıyorum.
O yüzden arabayı bıraktım.
Efendim?
Arabayı ne yaptın?
O tamirciye bıraktım. Telaştan telefonunu da alamadım. Artık şu hastane defteri kapansın da gidip alacağım. Hem zaten sizin eve çok yakın bir yerde. Mutlaka bulurum.
Hı. Yalnız mısınız siz kardeşinle? Kimse yok mu?
Koray vardı. <laughs> 3 gündür o da tamamen elini ayağını çekti hayattan. Ya Koray iyidir. Öyle uzaktan külliyen geyik gibi durduğuna bakma. Harbi dosttur. Yani senin gibi.
Benim gibi mi?
Hı hı. Yani sen de bu saate kadar arkadaşın için buradasın. Üstelik kurallarını da esnetmişsin. Bu saate kadar burada durduğuna göre arkadaşlar iyidir.
En azından kendini seçebiliyorsun değil mi?
Aklımı okudun.
Eminim annen elinden geleni yapıyordur. Ama anne işte. Her zaman elinden geleni yapar. Kimi zaman eksik kalır, kimi zaman fazla gelir.
Sen aile tarafından şanslı olanlardansın Feriha. Üşüdün mü?
Ay yok, gerek yok. Teşekkür ederim.
Olur mu öyle şey? Al bakalım.
Sağ ol.
Buna İnanmıyorum ya. Beni eve götür. Yok ya da kulübe gidelim hemen.
Al bunları da karına ver.
Niye öyle dedin ki? Ailem yüzünden şanslı oldum yani.
E belli oluyor çünkü. Yani onlara bu kadar bağlı olduğuna göre seni kazanmışlar demek ki. Öyle değil mi?
Bilmem. Hiç öyle düşünmedim. Kazanmak, kaybetmek. Ailem işte. Orada dururlar. Yanımdalar. Hep.
Hep fazla yanındalar yani.
Emir benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Feriha, hangi odada olduğunuzu söylemedin.
Kız kim o?
Hasta yakınıymış anne.
Ne konuşuyorsun elin adamıyla? Ne verdi paltosunu sana? Ne işi var sende?
Ben bankta oturuyordum. Üşüdüğümü gördü verdi çürük üstüme ceketini. Anne yere mi atsaydım yani?
İyi hadi gir içeri.
Feriha?
Bu ne şimdi?
Vallahi bu durumla ilgili birbirini yalanlayan iki tane atasözümüz var. Sen anladın hangileri olduğunu. Artık hangisi işine gelirse.
Resmen görmezden geldi bize.
Merhaba. Bir white chocolate mocha lütfen seramik kupada.
Buyurun. Tabii efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Dün seni aramıştım.
Biliyorum, dönemedim.
Hı. Arkadaşın nasıl? İyi mi?
İyi.
Neyse. Görüşürüz o zaman. Okula gelirsen.
Sağ ol.
Neden okula gelmiyormuş? Sordun mu?
Sormadım.
Dünya gerçekten kadınların parmağının ucunda dönüyor. Tabii. İşini bilenlere.
Hande. Senin yaşından fazla işini bilen kadın tanıdım ben. Sen beni düşünmeyi bırak da kendi dünyanı döndürmeye bak.
Tabii canım. Sen Emir Sarrafoğlu'sun. Ben bile kendi hemcinslerimi senin kadar tanıyamam.
Oo yakışır Emir. Yaptın yine yapacağını. Islatmak lazım bunu.
Hop, orada durun abi. Baba parası değil bu seferki.
Ünal abi değilse nereden aldın sen bunu?
Banka kredisi.
<laughs> Bir dakika. İhtiyaç kredisi mi? Söyleseydin biz de kefil olurduk. <laughs>
Krediyi nasıl ödeyeceksin kardeşim? Baba bank yine yeme bizi.
Takır takır kendi paramla ödeyeceğim.
Aman dikkat et de bunu da kaptırma bari. <laughs>
O enayilik bir kere olur.
Ne oldu o iş? Sigorta yalan oldu değil mi?
Herif zararı karşılayacağız dedi.
Hangi herif? Hırsız mı?
Tamirci.
Neyini satacağı belli.
Babası bize düşer dedi. Biz de bekliyoruz.
Ya gariban adam nereden çıkarsın, neresinden çıkarsın o kadar parayı?
Aslında acıdım çocuğa. Babası da gariban. Biz ödeyeceğiz deyince bunun da rengi iki ton attı tabii.
Hiç kusura bakma güzel kardeşim, ben bu meselede kesinlikle Ünal abiciyim. Ya sen kız gibi arabayı açlıktan nefesi kokan garibana bırakıyorsun. Arayıp sormuyorsun. Ne bekliyorsun?
Yazık lan, hevesini almış mı bari? <laughs>
Emniyette adamın cebinden benim arabanın resmi çıktı.
<laughs> Süper süper. <laughs> Garibanın rüyaları gerçek olmuş.
Çok komik değil mi?
Feriha?
Geçmiş olsun diyeceğim ama garibanlara rüya yorumu yaptığına göre geçmiş anlaşılan. Darısı onların başına.
Feriha! Feriha!